Evet arkadaşlar, kablolarımıza geldik. Şimdi şöyle bir şema gibi bir şey çizdik ama bundan anlamazsanız eğer ben size açıklayacağım.
Şimdi bu akülü arabamızı biz normalde 6 volt 12 amper 2 motor var. Bunu direkt seri bağlayıp direkt turbo modda çalıştıracağız. Viteslerden birini iptal ettik. Normalde çift vitesli. Şimdi şöyle bir şey aldık. Her yerde zaten 3-5 liraya bulursunuz. Şöyle bir şey aldık. Şimdi bunların bağlantısını göstereceğim size. Tam şu köşelerden bu ne işe yarıyor onu da anlatayım size. Ne için kullanacağız? Bunu motoru ileri geri vites olarak. Şu boş, şu geri, şu da ileri olarak olacak. Şimdi şu köşelerden tam zıt bir bu köşeden bir bu köşeden bir kablo alıp birleştirdik ve bir çıkış aldık. Aynı şekilde bu köşelerden de iki köşeden birleştirip bir çıkış aldık. Bu iki çıkış motorumuza gidecek. Şuradan da gücümüzü vereceğiz akümüzden artı eksi olarak. Buna bastığımız zaman artı ile eksinin yerini değiştirecek. Buna bastığımız zaman ters çevirecek. Bildiğiniz gibi motorlarda da zaten artı ile eksinin yerini değiştirdiğiniz zaman dönüş yönü değişiyor. Bu şekilde yapacağız. Şimdi artı kablomuzu daha garanti olsun diye kontağımızdan gelen anahtar, yani bildiğimiz açma kapama olarak düşünelim kontağımızı. Kontağımızı ve gaz pedalımızı birbirine bağlayacağız. Artımızın üzerinden geçireceğiz. Kontağımızı açtıktan sonra vitesimizi ileri veya geri aldıktan sonra gaza basınca aracımız gidecek. Bu şekilde bu bağlantıları ayarlayacağız. Şimdi hemen bağlamaya başlayalım. Kontağımızı ve gaz pedalımızı birbirine bağladık. Artımızın üzerinden geçireceğiz. Şimdi size dediğim gibi orta çıkışlarımız, orta iki tane çıkıştan aküden voltaj vereceğiz. Şimdi aküden aldığımız artı çıkışımızı ilk önce kontağımıza gönderdik, oradan aldık. Daha sonra pedalımıza gönderdik. Pedalımızdan da aldık. Buradan switch'imizin tam orta kısmından, fark etmez hangi tarafa vereceğiniz, sıkıntı olmaz. Şimdi eksi kısmını da direkt şu eksimize, aküden gelen direkt eksimize bağlıyoruz. Bunları daha sonra bantlayacağız. Köşelerden aldığımız, birbirine bağlayıp aldığımız çıkışları da direkt olarak motorlarımıza bağlayacağız. Motorlarımızın kablosu da şu klipste zaten. Artı eksi yönü fark etmez. İstediğiniz gibi bağlayabilirsiniz. Nasıl olsa değişecek. Bastığınız zaman düğmelere. Bu şekilde bağladık. Şu anda bağlantımız hazır. Sadece bantlamak ve toparlamak kaldı. Ama ben sizin için bir test yapacağım. Gaza basabilir misin? Şimdi gördüğünüz gibi şu ileri kısmımız oluyor. Bir daha basabilir misin? Bu şekilde de geri dönüyor. Bunu da ona göre yerleştireceğiz. İzole işlemini gerçekleştireceğiz ve bunu güzel bir şekilde güzel bir yere yerleştireceğiz. Aracımızı toparlayacağız. Daha sonra da zımpara işlemlerine geçeceğiz.